Bolu'da yaşanan otel yangını ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ülkemizin başı sağ olsun, Türk milletinin başı sağ olsun önce. Çok üzücü bir olay. İçimiz kan ağladı ama bunun sebeplerini araştırmak lazım. Yani insanlar işini doğru yapması lazım. Kar amaçlı, sırf para düşünülerek yapılan işlerde hata olur. Teknik yönüyle, altyapısıyla para kazanırken helal yoldan kazanıp kazandığımız paranın karşılığını vermemiz lazım. İnsanlar orada para vererek bir hizmet alıyorlar. Orada yatmak için bir para veriyorlar, hizmet satın alıyorlar. Hizmet satın alırken de o hizmetin verdiği paranın karşılığında doğru dürüst hizmet verilmesi lazım. Orada teknik hizmetler doğru dürüst yapılsaydı, yangın tertibatı, ondan sonra alarm tertibatı, teknik tüm e, şeyler, donanımlar yapılsaydı bu olmazdı. Donanımları olmadı, donanım eksikliği olduğu için buna gücü yetmez miydi o otelin? Yeterdi. O kadar para kazanan bir oteldi burası. Lüks sayılan bir oteldi. Demek ki sırf paraya dayalı düşünerek çalışılırsa yanlışlıklar olur. Yanlışlıkların sonucu da acı olur. Milletimizin tekrar diyorum başı sağ olsun diye.
Ahşap olduğundan, yangın söndürücü falan olmadığından, yangın merdiveni de yok diyorlar. Efendime söyleyeyim. Bir de ötenin arka tarafı çukurmuş. İtfaiye de yanaşamadı. Hep bunlar yani bana göre suç yani.
Allahu Teala e, öyle kader etmiş. E, Allah emretmezse ağaçtan bir yaprak düşmez. Herkesin ömrü orada yetmiş. Orada ölenlere Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin deriz. Mekanları cennet olsun. Kalanlara ömür versin. Yaralılarımıza şifa versin. Kurban olduğum Allah.
Yani işte Allah rahmet etsin ölenlerin hepsine, yaralılara da Allah şifalar nasip etsin. Üzüldük tabii ülkece, yani üzüntülüyüz. E, takdiri ilahi ya, yani vade yetti mi bir şeyler bahane oluyor işte. Yapacak bir şey yok. Ama tabii ki e, tedbir de almak lazım. Tedbiri al diyor Mevla, takdiri bana bırak. Tevekkül et buyuruyor. Ama vade etti mi de yapacak bir şey kalmıyor. Ne diyeyim, Allah rahmet etsin.
Evet, şimdi şunu söylemek isterim. Yapılan bütün büyük hatalara göz yumuluyor, ruhsat veriliyor.
Hiç denetimsiz olarak işletiliyor. Hatta şunu da duydum. üç yıllık kazancı doksan beş buçuk milyon liraymış. Kazanç da göstermiyor. Vergi de vermiyorlar. Ondan sonra bu şey de yok. Denetim olmadığı gibi içinin gerekli düzenekleri de hiç yok. Böyle bir olay çıktığı zaman hükümet bunu üzerinden atmaya çalışıyor. Sağa sola yüklemeye çalışıyor ve kendileri kabul etmiyor hiçbir zaman. Bir bu otel yangını değil, kaç tane olay oldu. Hepsini gördük, hepsini izledik. Hepsi aynı şekilde. Bunların denetimden geçmesi lazım. Denetimlerin sıklaştırılması lazım. Böyle hükümet olmaz. Artık son verilmeli bu işe.
Biliyorsun Türkiye'de bir şey ruhsat almak çok kolay. Ya emmin olacak, ya dayın olacak, ya ahbabın olacak. Yani oradaki bakıyorsun, haberleri izliyorsun. Ne yangın söndürücü var, ne devreye girmiş, ne bilmem bir şey. Üçüncü katta yangın yanmış, ta on ikinci kattaki adam etkileniyor. Yani oraya kadar hiç mi bir sistem devreye girmemiş? O ona atıyor, o ona atıyor ama bir tanesi vermiş bunu.